Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Kanalımıza abone olsanız seviniriz. O zaman video başlayalım. Bugün sizlerle birlikte Japonya ile oynayacağız dünyada. Bence Amerika'yı ele geçirin. Çünkü Amerika bize zaten dost. Amerika ile dostuz. Hmm, hayır olamıyoruz şimdi. Biz şu gün Kuzey Kore'yi bir ele geçirelim. Eski Japon İmparatorluğunu geri alalım. İlk önce bir güçlenelim. Büyük hazırlıklar bizi bekler. Bir sürü gidelim. O kalsın. Sen şöyle kal. Sonraki tur. Evet. NATO burayı ele geçirmeyi düşünüyor aslında. Ama biz... Aa bak. Şimdi şuradan bir tane uçak gemisi çağır çıkaracağım. Şunları da bir götürelim. Evet. Yani Kuzey Kore'yi ele geçirmek çok zor olacak. Yani bütün orduyu oraya götürmemiz lazım. Çünkü Çin var, Sovyet var. Evet. Türkiye bakalım. Ha, Türkiye, Türkiye, Türkiye'nin son durumu bu. <laughs> Şu an. Kim ya? Evet. Şimdi biz şöyle bir bakalım. Evet. Bir sürü ordularımızı gönderelim. Evet, şimdi şöyle yapalım. Şuradaki bütün bakalım şey üretebiliyor muyuz? Hayır. Bir tane biraz daha biriktirelim. O sırada biz de biraz daha konflikt. Evet. Japon İmparatorluğu olarak bir sürü görevimiz var. Bir Kore'yi ele geçirmek.
Ve şimdi ise bir uçak gemisi yaptık. Başka bir şey üretebiliyor muyuz? Ee, üretebiliyoruz. Şimdi devam edelim. Şimdi devam ediyoruz. Dünya böyle. İki kişi kalınca herhalde birbirimizle savaşacağız. Bütün dünya şeyle. O zaman devam edelim. Bir dakika, hala Naziler var mı? Yok, Alman hükümeti var. Alman hükümeti. Evet. Aa, bakın burası Hollanda. <laughs> Evet, şimdi biz şöyle bir bombardımanlarımızı yapalım. Hop. Uçak gemimizi yollayalım. Ve şuradan da evet. Sonraki turlarımıza geçelim. Hoppa. Evet, şimdi diğer şeyimize geçelim. Uy, ikinci füze. Bir tane daha füze geldi. Kaç? Bir ikinci diyorum ya. Bir sürü füze geldi. Yani bir sürü diyorum hala. Çok o kadar füze geldi ki. Yani füzeler daha çok gelecek herhalde. Hoppa. Evet. Hoppa. Füze. Daha ne yapabilirim? Şöyle bir uçakla bomba atalım. Şey yapabiliyor muyum? Şöyle süper tank yapalım. Ardından şuradan ne çıkarabiliyoruz? Şu çıkarın bari ülkemizi koruyalım.
Sovyet füzesi, Sovyet'e füze atıldı. Güzel. En azından Sovyet'e. Sovyet güçsüzlensin. Topraklarımız gidiyor mu? Hayır. Onların gidiyor mu? Evet. Hop. Hoppa. Biraz daha ordular getireceğiz. Amerika'da yardıma koştu sonunda. Yani sonunda artık yardım ediyor. Yani biz en azından Çin'i biraz zorladık. En azından Kore'deki gücünü biraz hafiflettik. Yani en çok Çin yapıyor bence. Bir sürü her... Uy. Çin tamamen almış. Evet, füzelerimizi de yolluyoruz. Ve burayı alıyoruz. Ve güneyi tekrar aldık. Te keşke şuradan bir Türk ordusu gelse ya. Geliyor mu? Gelmiyor. Daha geçecekti zaten. Geçecekti şuraları. Sovyet zaten burada da var. Nasıl geçsin? Sovyet'le Türkler savaşıyor. Nasıl geçecek bilmiyorum. Amerika'da öyle şöyle. Çok zor dünya şu an. Çin zaten ordu kullanmış. Amerika'da küçücük yardımlar ediyor. Evet, biz devam edelim. Füze yine Tayland'dan geldi. İngiltere'den mi geldi bilmiyorum ama çok iyi oldu. Çin'in orada orada bekletmesi gerek. Füze. Buradan da bomba. Şuradan da füze.
Eyvah, bize de yollayacaklar. Biz de artık önlemlerimizi Amerika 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 bombalarımızı atalım. Amerika. Amerika. Evet, biz de devam. Hiç böyle füze... Aa, biz de füze yollayabiliriz. Aa, biz de füze yollarız. Yeter ki Çin'i durduralım. Kore'den atalım onları. Kore'den kim kalsın? NATO kalsın. Türkler olsaydı ya şimdiden kazanmıştık bile. Şöyle İyi. Şöyle gönderelim. Ordular çok zor geliyor zaten. Şuradan bir füze de yollayalım. Şöyle bir kalp yeri olsun. Hoppa. Evet, devam ediyoruz. Füzeleri de yolladık. Evet arkadaşlar, e, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. O zaman bay bay.